Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar sezon yenileniyor. Hemen hızlı bir şekilde Royale Pass'imizi vesaire açıp 24 saatte Fatih olmaya çalışacağız. Son 15 saniye. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geldi mi? Evet geldi. Hemen şöyle hızlıca bir Royale Pass'imize girelim. Zaten ön sipariş vermiştik. Hemen ön siparişimizi de alıp hızlı bir şekilde Royale Pass'imizi yükseltip hemen rank kasmaya başlayacağız. Şimdi şuradan Elite Pass Plus'ımızı açıyoruz. Elite Pass Plus. Hemen 28 seviye olduk. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Evet, şöyle temizleyelim. Burayı da toparlayalım hemen. Hızlı bir şekilde şöyle bir Royale Pass'imize bakalım neler var neler yok. Şöyle bir set var. Kötü. Geçelim. Sıradaki. Bu neymiş? Bizon var. O da kötü. Uçak var. O daha da kötü. Burada ne var? Ha, buradan istediğimiz dansı alabiliyoruz. Şimdi şuraları almışız. Almadığımız bir şeyleri almak istiyorum. Bu ne? Böyle bir şey. Bu neymiş? Bu kendini seçti. Ha, o kendisini seçti olsun. Zaten almamışız. Onu alalım. Evet. Ünvanımız geldi. Geçen sezon Fatih olmuştuk zaten. Onun ünvanını aldık arkadaşlar. Şimdi onu kapatalım şöyle hızlıca. O ünvanı kuşanırız büyük ihtimalle. Royale Pass hemen yüzlemeyeceğim. Çünkü şuradan şeyin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Harcama iadesinin gelmesini bekliyorum. Harcama iadesini kullanarak hem ona saydıracağım hem de normal olarak şeyde kullanacağım. Kafamda öyle bir plan var. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Rütbeyi kontrol edeceğim. Evet, rütbe sıfırlanmış. Şöyle bir bakayım. Plat 1, plat 1, plat 1. Tamam. Şimdilik bu kadar. Hızlı bir şekilde hemen rank kasmaya başlayacağız. Burhan bir saniye beklet kardeşim. Yeni Royale Pass hakkında ne düşünüyorsun Burhan? Nasıl sence? Fikirlerini alalım senin de.
İncelemedim ben.
Bir bak hızlıca. Ben de bakmadım çok fazla. Sadece aldım ve çıktım.
Hızlıca bakayım.
Şöyle bir şeyler var ama indirmemişim hiçbir şeyi. Yeni geldiği için. Ya genel olarak yine normal sıradan bir Royale Pass olarak görüyorum ben. PubG Mobile zaten ne zaman çok güzel bir şey getirdi ki. Orada bir set var. Şurada bir o şey var la, ikili tabancanın şeyi var. Yükseltilebiliri var. Bak gördün mü? Şeyde
Aa, Livik'teki aracı desen getirmişler.
seviye 50'de. Kaçıncıda? Ay gördüm. Dur bekle bir indirelim hemen orayı da.
70.
İyi. Yani hiç olmamasından iyidir diye düşünüyorum. Şurada bir emoji var.
Seviye 100 kıyafeti. İnce.
Gidiyorum oraya doğru, bakacağım şimdi. AKM var. Zaten onlar yükseltilebilir olmadığı için çok da umurumuzda değil. Şöyle bir 100 seviye. Evet 100 seviye. Evet evet. Güzelmiş. İdare eder. Ya şimdi şeyi düşünüyorum ben, harcama iadesini alsam mı? Yoksa harcama iadesini almayıp direkt sezonu fullleyeyim mi? Harcama iadesi büyük ihtimalle bir 10 güne falan gelecek diye düşünüyorum yani. Bir dakika dur, Royale Pass şeyi de yapayım ben, hemen takımı da kurayım. Yeni bir takım kuralım. Hızlı davet diyelim herkese. Tamam. Hadi başlayalım Burhan, hemen ranka başlayalım kardeş.
Tamam. Başlıyorum.
Kulaklığımı takıyorum ben de.
Erencil açıyorum.
Bence Livigaş daha hızlı geçer ama sen bilirsin. Bunlar vardı sanki. Muhafız kalkanında kendi kendini ileri doğru ittirme şeyi de varmış ha. Bu hani böyle arkadan ittiriyor böyle koşuyormuş gibi bir efekt vardı ya. O da varmış. Adamlar direkt yüzlemişler Burhan. Da bu kontroller benim değil gülüm. Kendi kontrollerime geçeyim ben. Cihaz sıcak. 50 ms var. Hı? Yüzlemişti.
Bir an korktum, cidden alamayacağım diye korktum var ya. O parmaklıkların hassasiyeti çok yüksek. Sağ parmaklığı çıkardım çünkü çok aşırı hassas. Düşme. Ya bir fan lazım ya. Böyle olmuyor ki acı. Elim çok terli ya. Sen idare et, geleceğim ben yanına. Çok iyisin, çok iyisin. Eline koluna sağlık. Burhan gelmen lazım. Gir içeri Burhan, beni çekecek. Kaldırmaya oyna. Biraz sakin oynamak zorundayız artık. Ya yok şey, yere indim ya. Kask yelek bir arkamdan geldi, vurdu hemen. Neyse, yapacak bir şey yok. Baksana sayı da azalmıyor zaten. Rank maçlarının hepsi böyle geçiyor. Kenardan kenardan güzel lootlar yaparak devam etmek zorundayız. Sen orayı al. Ben bir ilerideki şeye geçiyorum.
Hı hı. Ya zaten şu an şey Plat 1'deyiz ya, artı verir her türlü de. Akşam kafayı saat kaçta koydum yastığa bilmiyorum da. 9'du galiba. Uyuyamadım. En son saat 10'du. Uyumaya çalışıyordum hala. Bir de oha 4 saatlik uykuyla mı oynayacaksın şimdi? Ya şaka maka akşam 5'e 6'ya kadar devam edeceğiz ha. Kanka onun için şey var. Göz suyu var. Ben onu kullanıyorum. Zaten hemen ameliyat da oldum ya. Ha, tercihen onu kullanabilirsin. Yani 100 lira bir şeydi ilaç kutusuyla beraber. Hani kötü bir şey değil. Normal bildiğin gözün suyu yani. Sürekli mavi ışığa kaldığı için gözün kuruduğu için güzel bir şey oluyor yani böyle bayağı yardımcı oluyor yani. İlk drop'u attı. Diğeri nerede? ASM Abakan var. Burhan istiyorsan. Benimki şu an iyi. Bende de M4 var. M4 AK oynuyorum. AKM çok iyi. Beğeniyorum bu aralar AKM'yi. Koşuyorum yukarıya doğru ya. Sıkıntı yok. Tamam. Hep Araplar var ya. Full Arap baksana. Avuk var kanka. Ben dün şeyi çıkardım. O AUG'u almak için 3 materyalin üçüncüsünü de çıkardım. Ama şey yapmadım bilerek. AUG'u almadım. Dedim yeni sezon yenilensin de 45 puan verecek ya. Dedim onu önümüzdeki sezonun puanına versin. Hem destan set falan filan paylaşırım. Hem güzel olur. Oraya saydırırım. O yüzden. O bottur belki ya. Dikkat et. Ruhlar vardı. Ben gelince ruhlar kayboldu ortadan. Niye böyle oldu?
Ya Anga araba ayarlarımı yapmam lazım. Al al. Rahat rahat geleceğim ben şimdi arabayla sana. Buradan mı gelip alacaksın? Nereye geliyorsun? Tamam. Geldim. Rank mı kasıyor bu? Ne yapıyor bu saatte ya? Hı? Ben direkt öldürdüm. Yavaş dur da boost basıyordum. Tepeye doğru dön o zaman, bir kontrol edelim orayı. Ha, önümüze önümüze. İyiyiz. Tamam, bunları bitirdik en azından. Burhan güzeliz. Neyi var adamın, baktın mı lootuna? Kit basıyorum. Var mı fazladan kiti? Kit almam lazım çünkü. 5.56'sı varmış. Tamam, güzel. Devam ediyorum. Az bekleyelim istiyorsan. Daha bir dakika var. Burada birazcık bekleyelim. Vakit geçsin. İstiyorsan devam edelim. Daha 15 kişi var. İlk elden ilk win olur mu acaba? Şurada sanki bir bot gördüm gibi ama. Aynen mide giriyor orası. Bence şuraya doğru çok kötü ya. Şu taraflara doğru yukarıya doğru çıkabilirsek. Şurada hani tepe vardı. Lan göremiyorum ki.
Nerede? Taşta mı? Markat. Çok göstermemeye çalışıyorum kendimi. Çıkalım gidelim Burhan. Alana girmemiz lazım zaten. Aç şeyi. Hemen turboya bas. Şuradan inginlere gir. Tepenin dibini kullan. Aynen, sprey yemeyelim. Kanka full yatacaklar zaten ya. Baksana geçen sezonki oyunla bunun bir değil yani. Şuraya bir gir bir bakalım burada kimse var mı? Kenarından ucundan bir bakalım. İki kişi sadece biz varız, güzel. Orta açılmamışsa hızlıca bakalım ortaya istiyorsan. Bakalım belki bir MG falan filan bir şeyler bırakmışlardır ya. Ne kadar vuruyor lan? Bir kontrol etmek istiyorum. Kanka yok, havan topu kalmış sadece ya. Kullanmıyorum. Vakit öldüreceğiz. Sadece vakit öldüreceğiz. Ya videonun devamına koyacağım için win alsak güzel olur. La adam akıllı Royal Pass'e bile bakmadık, hemen hızlıca ranka geçelim diye. Kademede kalsana Burhan. Ben öndeki evlere girene kadar şey yap. İleride savaşıyorlar. Tamam. Önde bir ACL önde. Şu Arap önde. Gel gel. Direkt öndeler. Şeyi basacağım. Süpürgeye bas direkt istiyorsan. İnşallah. Ben de ondan şüphelendiğim için dedim sen arkada kal diye de. Kanka şurada 4 kill varmış bak. Süpürge bastı. Geliyor Burhan. Bekle bekle bekle. Önümüze duracak. İndiği gibi vuralım, tamam mı? Vur. Aa böyle vurulur. Sen yine arkada kalsana Burhan. Sen yine arkada kal.
Adam var sağ altım. Neresi? İkiler bunlar, tek değil. Buran sol tepeye geçsene. Geçiyorlar. Vurdum ikisine de biraz. Gireceğim de canım bir. Nefes bile alamadım şu an var ya buraya girebilmek için. 30 saniye. Süpürgem açıldı, bastım bile, hemen geçiyorum. Yat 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 yat. Yat. Buran şurası, görebiliyor musun? Diğeri aşağıda galiba. Açıkta durma. Ağaç dibi vesaire bekliyordur, bekle. Kanka bug'a girdim be. Onu yumruklayalım be. Ha, öldürdü kendini. Tamam güzel. Kaçar kill baba? Kaç kill? <laughs> Artı 20 verdi. Bir şey <laughs> vermedi ki. Oğlum win aldık. Manyak mısın sen? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizler de eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda sizce bu 24 saatte Fatih olabilir miyiz, olamaz mıyız? Bunları yazmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.